Kulaca Kooperatif Başkanı Ahmet Uğur, ektikleri domates fidelerinin iyi sonuç verdiğini söyledi. Uğur ayrıca bu yıl salça üretiminde rekoltenin yüksek olacağını söyledi.
Peki bahar çok önemlidir. Bizde kırağı olayı kalktıktan sonra yazlık ürünler, sebze türü ürünlerin domates, biber, bilhassa bizim ham madde olarak kullandığımız ürünleri bu mevsimde ekmemiz gerekiyor. Hava şartlarını dikkate alarak biz de o program dahilinde bunları yetiştirdik. Şimdi müstahsile üreticilere dağıtıyoruz. 2-3 gün öncesinden başladı dikimler. İnşallah bu sene hava kurak gitmesine rağmen beklentilerimiz iyi. Çünkü çiftçi kuraklıktan korkmaz. Çiftçi yağıştan korkar. Ürünler daha kaliteli olur. Eğer sulamada normal zamanda yapılırsa hem verim artar hem de kaliteli ürün alırız. O nedenle bu sene beklentilerimiz iyi. Geçen yıl domates sektöründe, yani salça sektöründe sıkıntılar vardı. Az ekim vardı. Bu sene talep fazla. Geçen seneki fiyatlar nedeniyle daha cazip gelmesinden bu sene domates ekimi talebi daha fazladır. İnşallah iyi olacak diye düşünüyoruz. Tek korkumuz işte ihracatta problem yaşanacak. Dövizin istikrarsız gitmesi, dövizin tekrar düşmesi, maliyetlerin tarımdaki girdilerin artmasından dolayı sıkıntımız olacağı düşünülüyor. Ama iç piyasadaki gene pazarımızı koruyacağımızı düşünüyoruz.